Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Yanlış anladınız sanırım. Para için aramamıştım. Buraya kadar boşuna zahmet ettiniz.
Askerde olduğunu bilmiyordum. Hem de burada İstanbul'da. Kimse de bir haber etmedi bana.
15 yıldır hiçbir şey haber olmadı ki. Bu niye olsun?
Selam, nasıl geçti kamp?
Gayet iyi.
Kamp değil, tatbikattı o.
Aman canım, neyse işte. Bu akşam ne yapıyorsun?
Çok yorgunum. Bütün gece ayaktaydım.
Tamam, ama en kısa zamanda bir şeyler yapalım. Geçen akşam çok eğlendim.
Ben de.
Hele o son gittiğimiz barda. Hep böyle eğlenceli midir?
Levent mi?
Evet. Neler anlatıyor, resmen gözümden yaş geldi.
Vallahi bilemiyorum. Levent Üsteğmen bize hiç o yüzünü göstermiyor.
Ay vallahi çok eğlenceli, çok hareketli. Ayak uydurmakta zorluk çektim.
Siz zorluk çektiyseniz Nadide Hanım, ben hiç kalkışmayayım.
Ben kazı alanına gidiyorum. İyi günler.
İyi günler.
Fırtına Levent ha? Oo, sen bütün gün burada somurttur. Arada biz de görelim o eğlenceli yüzünü.
Aşk olsun komutanım. Siz yeter ki isteyin.
Benim cahilime ver evladım. Seni merak ettim her vakit. Ama ananın korkusundan arayıp soramadım.
Bu nasıl bir bahane? Bunu anlamam mümkün değil.
Ne yapayım bilemedim. Bu taraftan yeni anıp her şeyi kıskanıp durur. Öte yandan anan kızar durur. Arada kaldım. Kimseyi de memnun edemedim.
Ah benim Güler teyzem be. Bak sakın bizi ihmal etmeyesin ha. Vallahi topluca küseriz, eylem yaparız burada.
Olur mu öyle şey evladım? Gelirim elbet. Hay Allah, gidiyorum ama aklım sizde kalacak.
Aa kalmasın teyzem, kalmasın ya.
Şşt! Bu mu babası?
Evet ya. Kadri'nin babası ha. Ziyarete gelmiş. Vay be. Ulan onca yıldır ilk defa birbirlerini görüyorlar.
Niye soğuk bunlar? Hiç olur mu baba oğul?
Ya neyse Güler teyzeciğim. Hadi biz seni güzel güzel yolcu edelim. Vallahi kusura bakma, içtimaya geç kalacağız ya.
Tamam evladım, siz dönün işinizin başına, ben giderim.
Vallahi gideceğim, söz. Ama gene geleceğim, o da söz.
Hay yaşa be. Heh, iyi o zaman teyzem. Sağlıcakla.
Sağ olun, var olun evladım. Kendinize iyi bakın.
Sen de Allah'a emanet.
Gidiyorum bak. Merhaba Kadri evladım.
Güler teyze, sen gitmedin mi daha?
Gideceğim, gideceğim. İki çift laf edeyim gideceğim. Bak, ben yapayalnız yaşlı bir kadınım. Bir başıma ölümü bekliyorum.
Allah gecinden versin hanımefendi.
Ölüm Allah'ın emri ama küslük öyle değil. Baba oğul bu fani dünyada küs kalmamalı. Zamanınız varken birbirinizi sevin, sayın. Geçmişte ne olduysa oldu. Bundan sonra vaktinizi boşa harcamayın. Hadi evladım, ne bakıyorsun hala? Kalk öp babanın elini. Hadi hadi.
Öpeyim baba.
Oğlum, Kadri. <coughs> Affet beni.
Sen de beni affet baba. Ağır sözler söyledim.
Geçti. Bitti. Unuttum artık hepsini.
Ah Güler teyze. Gene yaptın yapacağını.
Hamza Deli Erzurum, Gökhan Sırım Ankara'dan emredin komutanım.
Doğrudur komutanım.
Neredesiniz siz? Bir de size özel davetiye mi gönderelim?
Yok komutanım bir şey oldu hani teyze.
Bana bak, bırak gevezeliği Hamza, hemen yerine geç. Geç! Hadi yürü!
Tamam gerilmeyin ya.